Samsun Canlı Haber'den herkese merhabalar. Samsun'a sorduk. Sizce Samsuna gelen yerli yabancı turistler nereleri görmeli? İşte cevaplar.
Samsun'a yakışır şekilde Gazi Müzesi, Bandırma Vapuru, Doğu Park, Batı Park, e, Kuş Cenneti, Vezirköprü'de.
İlk önce Atatürk Müzesi'ni gezmesini isterim. Sahil bandı, Atakum ve şelaleler.
Yani Amisos Tepesi, Atakum, Bandırma Vapuru, sahil şeridi, yani alışveriş yapmak isterlerse de Mecidiye Çarşısı, Saathane Meydanı yine. Yani burada Atatürk Müzesi, Gazi Müzesi olabilir, yine şehir müzesi olabilir.
Kış aylarında turizm olarak e, kayak merkezi olabilir. Ona istinaden işte Vezirköprü'deki Şahinkaya Kanyonu, Atakum sahili olabilir, Batı Park olabilir, Doğu Park olabilir.
Ne bileyim alışveriş merkezleri olur. Engiz tarafı olur, Taflan olur, Kuş Cenneti, Etnografya Müzesi, Kent Müzesi, Samsun Müzesi yeni kurulan. İşte gözümüzün önündeki Gazi Müzesi. <laughs>
İlk önce Atatürk heykelini görmeli. Atatürk Müzesi var. Atakum sahilini görmeli. Vezirköprü de var. Kalyon var. Ayvacık Barajı'nın olduğu yerde turistik alanlar var. Bafra Gölü'nün orada kuş cenneti var. Havza'da Atatürk yolu var.
Öncelikle Bandırma Vapuru, sonra Amisos Tepesi, e, Amazon Köyü var orada, e, çok güzel. Atakum sahili çok güzel. Yani Samsun'un çok gezilecek yerler var.